De ki, durmadan bir şeyler yapın, yaptıklarınızı Allah da, peygamberi de müminler de görecektir. Sonunda, gizliyi de açığı da bilenin huzuruna çıkarılacaksınız ve O size yapmış olduklarınızı haber verecektir. Kimse sorumluluktan kaçamaz, Allah herkese bir alan, bir görev, bir fırsat verir. İster gizli ister açık olsun. İster kimsenin bilmediğini san, ister değersiz gördüğün küçük bir iyilik olsun. Allah görecek. İnsan dünyada yaptıklarını unutur. Ama unutulan her şey Allah'ın katında kayıtlıdır. Bugün yaptığın iyilikler yarın karşına bir nur olarak dönecek. Bugün ihmal ettiğin sorumluluklar yarın karşına bir pişmanlık olarak dönecek. Attığın her adımın, söylediğin her sözün bir karşılığı var. Hayat geçiyor, kayıt devam ediyor.